Herkese yeni bir günden yeni bir vlogla merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım her biriniz çok çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bu dağınık mutfağı görüyorsunuz. Farklı bir mutfakta, farklı bir ambiyansla sizlerleyim. Evet arkadaşlar, bugün annemin mutfağındayız. Annemin bu dağınık mutfağını tertemiz temizleyeceğiz. Dün misafirimiz vardı. Dedim ki anneciğim lütfen hiçbir şeye dokunmayın. Ben sabah vlog başlatacağım. Çok güzel bir motivasyon vlogu olsun. Bu mutfağı, bu dağınık halini gördünüz. <laughs> Bu temiz halini koyacağım buraya. O hale getireceğiz sizlerle birlikte. Hiç lafı uzatmayayım. Bu dağınık mutfağı temizlemeye ben hazırım. Siz de hazırsanız temizlik vlogu başlasın. Bana kolay gelsin. Sizlere de iyi seyirler arkadaşlar. Temizlik vlogu başlıyor.
Evet arkadaşlar, bugünkü temizlik vlogunun da sonuna geldik. Mutfak tertemiz oldu, akşam oldu, hatta yemek falan da yaptım. O yüzden artık işim bitti. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. İlk başta gördüğünüz mutfaktan bence eser yok. Dolapların içine kadar sildim. Buzdolabını sildim, ocağı sildim, fırını sildim. Her yer mis gibi oldu. Oh, çok sevindim. Anneme de yardımcı olmuş oldum. Umarım siz de severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Bu tarzda içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarak kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.